Delhi Sultanlığı ile devam ediyoruz. Askeri yönetim. Alimler konuşlandırdığın binalardan yirmi askeri birim üret diyor. Bu arada yirmi Mart iki bin yirmi dört bugün. Ee, ustalıklarda buraya kadar ilerlemiştim. Daha önceden bir sürü çekmiştim. Sürekli videoları sıraya koymuştum. Şeyler değişti. Şu güç yönetimi tarzındaki şeylerin, e, isimleri değişti ustalıklarda. Onlara da bakacağız sonra. Hadi bakalım, oyunumuzu başlatalım. Alim konuşlandırıp yirmi tane birim üreteceğiz. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Yorumlarda güzel arkadaşlıklar kuralım. Yeni takım arkadaşlarımızı tanıyalım. Güzel birliktelikler kurup güzel strateji oyunları oynayalım hep beraber. Yorumlarda tanışalım. Bütün işçileri koyuna yolladım. Yeni işçilere bastım. Altına gönderdim. Hemen atlımla şeylere bakıyorum. Etraftaki koyunları toplamaya gidiyorum. Tamam. Bu kadar yeterli. İlk çıkan işçimle bir tane ev kuruyorum madenin yanına. Sonra girip hemen bir tane maden yapıyorum. Önce evi kurup sonra maden yapıyorum. İkinci işçim çıkıyor şu anda, çıkmak üzere. İkinci işçimi de direkt madenci binasının yapımına veriyorum. Üçüncü işçi direkt madene gidebilir artık bundan sonra. Çünkü o arada bunlar bu binayı bitirirler. Yeni gelen yiyeceklerle yeni işçiler ürettim. Burada kaç kişi yiyecek çalışıyor? altı kişi. Şurada solda da yazıyor zaten yiyecekte çalışan kişi sayısı altı diye. Adamın öncüsü geliyor. Bir tane daha geliyor. Şu an zor seviyede oynuyoruz. Bu işçi de çıktıktan sonra geri kalan işçiyi e, hemen şeye yönlendireceğim. Böğürtlene yönlendireceğim. Hemen çağ atlamak istiyorum sonrasında. İnanç kubbesiyle başlayacağız. Hiç oduna şu anda kimseyi vermiyorum. Tamamen çağ atlamaya odaklıyım. Gerçi yeterince altında toplandı.
İşçileri iptal etsek yok. Yiyecek sıkıntımız var. Demek ki bu şeylerde, e, Delhi'lerde altına dört tane değil de üç tane göndersek daha optimal bir çözüm sağlayabiliriz. Ama çağ atladıktan sonra altınlar da lazım alim üretebilmek için. O yüzden ellemiyorum. Ama çok koyun toplamışlar burada. on iki tane koyun var. Evet. Bir işçi daha basabilirim beklemedeyken. Bence şu anda ideal. Şuradan dört tane aldım. İnanç zamazingosunu yapıyorum. Şöyle kursak olur. Buraya kuruyorum. Yeni çıkan işçiyi de artık buraya oduna veriyorum.
چوب خرد همی کنم.
Yeni işçiler basıyorum. Bu oduna verdiğim işçiyle de hemen şuraya bir tane
ساز.
kereste kampı kuruyorum.
منتظر.
Evet. Upgrade yapalım. El arabasıyla başladım burada. Burada ormancılıkla başladım. Ormancılık köylerin ağaç kesme oranını ikiye katlıyor. Burada yaptığım el arabası ise köylerin taşıma kapasitesini yüzde beş, hareket hızlarını yüzde on beş arttırıyor. Bu dört dakikada olan, bedava olan bir upgrade. Ama bu binanın içine alimleri yerleştirdikçe yeni yapacağımız upgrade'lerin, e, süreleri daha da düşecek. Şimdi bize çok hızlı bir şekilde odun lazım. Çünkü ev yapmam gerekiyor. Biraz sonra ev, e, sıkıntısı başlayacak. Ve o adam da hızlıca bana elli tane odun getirmeyebilir. Altından bir tane alsak mı acaba? Bunların hepsinin içi yemek doluymuş be. Neyse biraz bekleriz. O kadar sıkıntı değil. O kadar zaman kaybetmekte bir sorun, e, görmüyorum.
منتظر.
Evet. İlk odunları bekliyorum. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şunları bir değirmene boşaltıp girip burada odun toplattırabiliriz. Çünkü şimdi diğer binaları da yapacağız. Odun lazım olacak. Buradan alim çıkartıyorum. Şuradan bir işçi alıp bir tane ev koyuyorum.
آنگ ساخته.
Tekrar altına yolluyorum. Şimdi upgrade'leri yapalım. Çift dülger baltasını yapıyorum. Buradan özel kazı kampını yapıyorum. Buradan da bahçıvanlar araştırıyorum. Bunların her biri üretim binaları için yüzde on beşer bonusu sağlıyor. Yani mesela bu yiyecek toplama oranını yüzde on beş, işte bu maden toplama oranı yüzde on beş, bu odun toplama oranını yüzde on beş arttıran bir upgrade. Bunları her çağda yapıyoruz. Toplamda yüzde kırk beş oluyor. on beş, on beş, on beş, kırk beş, üç çağ atlıyoruz çünkü.
Çıkan alimler direkt bunun içine girmesi için şuradaki şeyi açıyorum. Doğrudan alim e, atamayı açık tutuyorum. Bir tane fazla basmışız. Üç tane daha geldiği zaman yetecek buraya. Gerçi o bir taneyi de basalım ya. Çok sıkıntı değil. Ee, ama şunu da yapıp basalım. Yapalım biz. Sonra yaparız bunları. Alimler bitince yaparız. İşçi üretimini durdurmuşuz. Bir süredir bakmıyoruz. Yeni işçilerimizi basalım. Ve artık bir tane baraka yapmamız gerekiyor. İlk barakamızı şöyle koyalım.
به کارم همی رسد.
<coughs> Öksürdüğüm için çok özür dilerim. Gıcık öksürüyor. Adamda ne var? Kışlayı yanmış. Okçuluk binasını yapıyor. Biz de yanına bir şey yapabiliriz sanki.
ها.
Ahır yapabiliriz. Ya da okçuluk binası da yaparız.
من این را خواهم.
Duruma göre ahır da koyarız. Zaten ahır da lazım da. Şimdi şuradan bir işçi alıyorum. Bir, iki tane yapıyorum. Sonra tekrar altına geri döndürüyorum. Şunun içine alim atacaktık bir tane. O e, alim çıkınca burada hemen üretim açayım. Hatta bir tanesini çıkartayım ya. Tek çıkartabiliyoruz bunu. Bilmiyorum tek çıkartmayı. Bir tanesi buraya gelsin. Ama bunları buraya atayamadık çünkü e, şu şeyi yapmamız gerekiyormuş.
مرا پسند است.
Evet. Şu upgrade'den sonra, verimli üretimden sonra. Şu anda bir dakika yirmi dört saniyede yapıyor.
روستاییان اینجا.
Son alimde girdikten sonra şimdi kaç dakikada yapıyor? bir dakika on beş saniye. Bunu hemen hızlıca yapalım. Sonra hemen buralara alimleri atayalım. Adam hala gelmedi saldırmaya. Şu upgrade'i çıkartalım buraya. Diğer upgrade bitip alim gelene kadar bir alim daha yapacağım. İşçi üretimine devam ediyorum. Üretim binalarının upgrade'lerini yaptık zaten. Aa, bir de dem- demirci koymamız lazım. Demirciyi de şuraya bir yere koyayım o zaman. Buradan böyle devam ederler. Aslında demirciyi iki tane bile yapmak istiyorum da. Evet, upgrade bitince alim yerleştireceğiz. Alim boşta zaten, gelsin. Alim biriyle de şunu alıp da düşmanları da çevirebiliriz de. Hala bitmedi. on dokuz saniyesi kaldı. Bekliyorum.
Hadi hızlı olsun biraz ya. Şimdi içine girebilecek upgrade bitmek üzere. Şurada bitiyor. dört saniyesi kaldı. üç, iki, bir. Artık binanın içine girebiliriz. yirmi tane üretecektik. İlk beş tane çıksın. İkinci beşi de bastım. Sonra bir on tane daha üretiriz. Bu iki halimde çıktıktan sonra diğer upgrade'leri de yapacağım buradan. Yapılsın, beklemesin. Sonra da çağ atlamaya odaklanacağız. Aa, buradaki upgrade'leri yapmadık hala. Bir tane daha demirci yaparsam işim daha kolay olacak benim. Bu arada çıkan herkes e, oduna geliyor. Artık böğürtlerine de biraz yollayalım. Böğürtlenler temizlensin de şurada tarlaları kurarız. Hatta yavaş yavaş e, kurmaya başlayalım. Çünkü yeterli şeyimiz var. Kaynağımız var tarlalar için. Şöyle bir üç sıra çıkartalım bakalım.
شما را چه نیاز بود؟
Bu tarafa doğru ilerletiriz tarlaları. Taşa takılmıyor aynen. Öncü gelsin şurada dursun. İlk askerlerim çıkıyor. Burada iki tane daha alim var. Birisini şuraya göndereceğim. Upgrade olunca onu ele geçirecek. İkinci çağda upgrade onu yapabiliyoruz. Hangisiyle yapıyoruz? Şu. Kutsallık teknolojisiyle alimlerin kale çağından, yani üçüncü çağdan önce kutsal mekanları ele geçirmesine olanak sağlar. Kutsal mekanlar yüz yirmi beş daha fazla altın üretir. Bu hemen burada başlar. Buraya da bir alim vermiştik. Buradan da biraz üretelim. beş, beş, on tane de buradan çıksın. Şimdi eve ihtiyacımız var biraz. Şu işçiyi alıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
آن ساخته خواهد.
on bir tane ev üretiyorum abi. Bütün odun, odun, odunumuzu oraya yolladık. İlk gelen odunlarla da bu şuraya bir tane ahır yapmak istiyorum. Tamam, buraya da bir ahır yapıyorum. Bunun için de bir tane alim isteyeceğim de bu upgrade'lerin olmasını beklememiz gerekecek. Daha fazla cami yaparsak, daha fazla alim yerleştirirsek daha da hızlı oluyor bu upgrade'ler. Evet, bir tane cami yapmamızın bir sıkıntısı olmayacağını düşünüyorum.
کار برای کردن.
Şuraya bir tane cami koyalım.
آن به ساختن
Sonra gelsin odun toplasın. Evet, adam da başlamış şeyleri, kutsal mekanları ele geçirmeye. Tabii biz daha ele geçiremiyoruz.
آماده شدم.
Çünkü upgrade bitmedi. Bitmek üzere. on saniye sonra bitecek. Şuradan bir on tane daha çıkartacağım. beş, on.
on tane çıkarttık, saydım bir de. Tamam, kutsal mekanı alıyoruz. Ve ziyaretimize mi geliyor sanki? Şöyle yapsak, arkadan çevirsek olur mu ha? Böyle geldiği zaman. Bunu biraz geri alırız. Hatta şöyle yapabiliriz ya. Yok yok, yakalayamayız, boşver. Yakalayamayız, boşver. Evet, şuradaki upgrade'leri durduruyorum. Buradan alim basıyorum çünkü burada daha ucuz. E, seksen altın. Upgrade'leri buradan devam ettiriyorum. Kaldığı yerden devam ediyor. Şu ahıra da bir tane alim yerleştireceğim. Hatta ve hatta biz şey bile yapabiliriz şu anda. Gidip şurayı ele geçirebiliriz yani. Yeteri kadar e, şeyimiz var. Adamımız var. Alimi buraya koydum. Diğer alimler de bunun içine girecek şekilde buradan daha fazla alim basıyorum. Şimdi buradan bir ops, hayır hayır çağ atlayacağım abi. İptal ettim. Bir üçüncü çağa geçelim bakalım. Piyadelerin surlar, taş kapılar falan filan inşa edebilmesini sağlıyor. Hadi bunu bir deneyelim bakalım. Ya boş ver ya. Hemen öldüreceğiz zaten. İkinci e, şeyi yapmıştık ama upgrade'lere basmadık buradan. İkinci demircinin upgrade'lerini yapmadık. Burada üçüncü çağa bir atlayalım. Bunları nereden aldık biz? Odundan almışız. İşleri bitince oduna giderler. Burada bir sıkıntımız var. Bir dakika, biz burayı almadık mı hala ya? Aa, bir dakika. Şurasını bir halledeyim hemen. Beklemesinler. Kaç tane var burada? on iki tane mi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Araya da bir tane değirmen. Bir seti tamamladık. Lan alim buradaymış zaten. Alim arıyordum. Alim ölecekti neredeyse. Karakol falan kurmaya çalışıyor buraya. Bunu engellememiz lazım burada.
Şu karakolu da yıkabiliriz aslında. Şuradan biraz daha e, üçüncü çağa geçince hemen silahşör basalım. Buradan da fil basalım. Gönderelim abi. Çıkan herkes direkt buraya gelecek. Şu karakolu yıkmak istiyorum hemen. Bu karakolu burada yıkmak istiyorum. Buradan da e, kırk sekiz saniye bu upgrade yapıp e, direkt yolluyorum bunları. Fil de geliyor zaten. O kuleyi yıkamayacağız gibi gözüküyor ama. Gel abi gel. Sen bari kurtul. Biraz sonra yeniden gideceğiz. Nereye gidiyor bunlar ya? Tam gidiş noktaları neresi? Ha, biraz ileri almışız. Onu biraz geri alalım. Şuraya toplansınlar. Tamam, bir dakika. Biz bir üretim binası upgrade'ini yapalım. Madenci yaptık. Oduncu yaptık. Değirmeni yapalım. Şunları da nasıl olsa bedava yapalım. Burada ne vardı? Köylerin şeyini arttırıyordu. Bunları da böyle sırayla yapıyorum. Şu anda bunlara bakmayacağım. Biraz daha e, şu camiden diğer upgrade'leri yapalım. Alimlerin hareket hızını yüzde elli arttırıyor ve iyileştirme oranını arttırıyor. Geri gel abi. Tamam. Aslında gidebiliriz bile. Şu kuleyi yıkabiliriz oradan. Bir tane daha istiyorum ama savaş fili. Üç tane daha yapabiliyoruz. Tamam. Şu diğer şey demirci upgrade'ini yapalım. Upgrade'leri tek tek anlatmıyorum size. Ee, zaten biliyorsunuz bunları. Daha önceki videolarda bahsettiğim için.
طبق حکم.
Hemen saldıralım bence şimdi. Fil bunu yıksın. Dur dur, hemen saldırmayalım. İki tane koçbaşı istiyorum. Hatta üç tane. Tamam, şurada bir tane boş talim varmış. Gelsin abi, şuradaki e, altın ihtiyacımız olacak. Şunu alsın. Getirsin abi. Birkaç tane daha alim basalım. Tamam, ikinci filmimiz de geliyor. Şimdi gireceğiz. Geliyor filmimiz. Tamir ettiler onu bakın.
Tamam, askerlerimiz geliyor. Altın yok. Zaten filleri de yapıyor ya. Biraz da süvari gönderelim. Yeter o kadar fil. Şimdi üç tane koçbaşımız hazır. Oha, adamın ordusu da var ha. Adam ordu dayanmış. Bu orduyu da alamayabiliriz de ha. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Piyadeler biraz geri. Bu salak gibi gitmiş oraya. Evet. Ufak ufak giriyoruz. Filler adamları yer zaten diye düşünüyorum. Koç başlarını ana binaya gönderdim. Ha, oyunun üst menüsü de değişmiş bak. E, yirmi Mart iki bin dörtteyiz şu anda ben videoyu çekerken. Şuradaki e, bitirme şeyleri de değişmiş. Mesela kutsal mekanları savunarak beş dakikada bitireceğiz ya, burada yazıyor. Tamam, yerle bir ettik bence. Bir tane daha simgesi varmış. Şurada bu, o da burası. Şunlar da gelsin. Göndermeye devam ediyorum. Yeni ünitelerimi. Ne kaldı burada? İnanç kubbesi kaldı. Bir de bunları da gönderiyorum. Tamam, yakıyoruz, yıkıyoruz, bitiriyoruz. Bu oyunun da sonuna geldik. Görevimiz tamamlandı. Bakalım ustalığımız bitmiş mi onu görelim.
Bakalım ustalığımızı bir görelim bakalım ne durumda. Evet. Askeri yönetim ustalığını bitirdik. Bir sonraki ustalıkta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda sizinle tanışmak istiyorum. Yorumları bekliyorum.